Arkadaşlar teknoankara kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de TaoTronics kablosuz Bluetooth kulaklığı size gösterip tanıtmaya çalışacağım. Tavsiye ediyor muyuz? Evet ediyoruz. 12.000 kişi hepsi buradan sipariş vermiş. Tavsiye etmeyen çok az sayıda kişi var ve onlar herhalde daha profesyonel kulaklıklara alışkın oldukları için bunu tercih etmemişler. Ama biz tavsiye ediyoruz. Şiddetle mi? Hayır. Ama bu fiyatta alınabilecek güzel bir ürün arkadaşlar. Böyle bir kutuda geliyor. Turuncu bir kutuda. İçerisinden şarj kablosu Type-C'li ve 4 tane de silikon uç geliyor arkadaşlar. Kulağınıza hangisi uyuyorsa onları değiştirebiliyorsunuz. Zaten kolay değiştirmesi. Arkadaşlar neden tavsiye edebiliriz? Sesi gayet güzel. Yalnız şöyle söyleyeyim, çok net, ince dinleyen insanlar için biraz metalik bir ses veriyor olabilir. Bizde böyle bir his uyandırdı. Tabii biz doğru hani test ederek size bilgileri vermek istediğimiz için ya bu ürün iyi, bunu alın, işte bu kadar kişi almış, siz de alın. Biz bunu pazarlamıyoruz arkadaşlar. Biz bunu aldık, test ettik, dinledik. Neyse gayet açık, net bir şekilde size söylüyoruz. Ürünü herhangi bir yerden aldınız, ürünü inceleyin arkadaşlar. Bunu hep sürekli tüm videolarımızda da söylüyoruz. Olur ya, ürün kullanılmıştır, iade edilen bir üründür. Hani size geldiğinizde sağına soluna bakın. Herhangi bir çizik var mı, kirlilik var mı? İyice inceleyin arkadaşlar. Sıfır olduğuna kanaat getirdiğinizde zaten kullanılmış ürün almadıysanız eğer ürünü gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Tüm testlerini gerçekleştirin ve internetten aldığınız tüm ürünleri 14 gün içinde iade edebileceğinizi unutmayın arkadaşlar. Sadece bunlar da lisanslı ürünler hariç. Şimdi arkadaşlar ürünün detayına çok girmeyeceğim. Birkaç özelliğinden bahsedeceğim. Arkadaşlar videomuzun arasında küçük bir bilgi eklemek istiyorum. Bu videomuz DJI Pocket 2 Combo modeliyle çekiliyor. Bu da size ek bir bilgi olsun. Bu kamerayla ürünleri nasıl çekiyoruz, netliği nasıl, sesi size nasıl iletiliyor, en azından onu göstermek istedim. Yalnız combo paketi bizde olduğu için kablosuz mikrofonla şu anda sesimiz size geliyor ve ürünü biraz yaklaştırdık bir masa üzerinde. Netliği bu şekilde arkadaşlar. Bunu da ek bir bilgi olarak vermek istedim. Videomuz devam ediyor. Zaten benim anlatmak istediğim veya size ekrandan vermek istediğim şey kulaklığın sesi, kullanımı tavsiye ediliyor mu edilmiyor mu o. Evet ediyoruz. Sesi de güzel, bağlantısı net. Bu kadar arkadaşlar. Hani ayrıntılı özellikleri zaten çoğu arkadaşımız anlatmış.
Güzel taraflarından bahsedeyim. 6 saat şarjı gidebiliyor arkadaşlar. 24 saatte kılıfı sağlıyor. Taktığınız zaman otomatikman şarj olmaya başlıyor. Şarj göstergesi var. Burada 4 tane ledimiz var. Bu ledlerimiz cihazımızın ne kadar şarjı kaldığını hepsini gösteriyor bize. Açtığımız an cihazlarımız bağlanma konumuna geçtiği için kısa sürede telefonumuza, cihazımıza neye bağlayacaksak ona bağlanabiliyor arkadaşlar. Bilgisayarınıza, uyumlu televizyonunuza, saatinize, akıllı saatinize, birkaç programa, işte Zoom olsun, farklı uygulamalar olsun, hepsine bağlanabiliyor arkadaşlar. 5.0 Bluetooth destekliyor. Yeni bir versiyon bildiğiniz gibi. Suya dayanıklılığı var. O da güzel bir özellik. Ve dokunma alanından parçayı ileri almanız, durdurmanız, konuşma başlatmanız hepsini destekliyor. Diyelim ki sağ kulağınızdakine dokunduğunuzda sesi açarken sol kulağınızdakine dokunduğunuzda da sesi kısıyor. Tam tersini yapıyor arkadaşlar. Kutusuna koyduğunuz zaman kapağını örttüğünüzde bağlantıyı otomatik kesiyor. Tek tek de kullanabiliyorsunuz. Bunu da kılıfından çıkarttığınız zaman otomatikman kendisi sağlıyor. Tek kulaklığı çıkartırsanız teki çalışıyor. İkisini çıkartırsanız ikisi birlikte çalışıyor. Söylediğim gibi ses konusunda net, temiz, güzel bir ses veriyor. Burada önemli olan silikon aparatları kulağınıza göre ayarlamak. Bunları güzel ayarlarsanız dışarıdaki sesleri daha az duyarsınız. Müziği daha net duyarsınız ve baslar daha güzel gelir kulağınıza. Çünkü bunlar küçük olduğunda basları yüksek gelmesini engelliyor. Ses sızıntısı olduğu için silikonları güzel ayarlayıp kulağınıza takmanız gerekiyor. Çoğu kişi sormuş arkadaşlar, gürültü, aktif gürültü engelleme bunlarda yok. Aslında her kulaklıkta iki tane mikrofon var. Bir üst tarafta, bir de alt tarafta olmak üzere. Toplam 4 tane mikrofonumuz var. Ama aktif engellemeyi neden koymamışlar onu çok anlamadım. Zaten aktif engelleyici olduğunda kulaklıkların fiyatları otomatikman biraz daha artıyor. Sanırım fiyatını daha makul seviyelerde tutmak için bu özelliği eklememişler. Aktif gürültü engellemeye gerek var mı arkadaşlar derseniz bunda yok. Çünkü zaten küçük bir cihaz ve şarj süresi bu aktif engelleme olsaydı eğer daha az gidecekti. Bu da sürekli şarja takmayla sonuçlanacağı için biliyorsunuz yetersiz gelecekti. O nedenle de koymamış olabilirler. Gerek de görülmemiş de olabilir. Dizaynından, kullanışlılığı açısından da.
Yine karar sizin arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim videolarımızda herhangi bir sponsorluk yok. İlla bu ürünü alın da demiyoruz. Biz sadece baktık. Kullanılıyor mu? Bu kadar kişi bunu niye almış? Memnun kalmış mı? Evet. Bizim de tavsiyemiz evet. Doğru yönde. Bu inceleme videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza destek verirseniz seviniriz. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.